Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün madeni yine kova yapacağız. Kova ile tarla yapacağız arkadaşlar. Bu üçüncü bölümümüz. Şimdi madene gidiyoruz. Ondan önce biraz kazma ve mesele lazım. Onun için şurada durmamız lazım. Dur yaramaz at. Tarlayı arkadaşlar şuraya yapacağım. Tam oraya. Tarla yapmadan önce biraz mesela şunları almam lazım. Yeter bu kadar. Şunu koyalım. Bunları alalım. Şimdi bunu alalım. Tamam. Ve şuradan biraz torç yapalım arkadaşlar. Torç yapıp madeni ineceğim. Madene tam hiçbir fikrim yok. Bakacağım nerede diye. Kendi madenimizi de yapabiliriz ama ben şuraya inmeyi tercih ederim. Yok oraya değil arkadaşlar. Dur bakalım. Maden, maden seni arıyoruz. Tam çok saçma oldu. Köy bulduk. Köyümüzü zaten bulmuştuk. Maden, maden, maden mi bu? Maden. Maden bulmak. Ben maden bulmak. Maden bulmak ben. Iron bulmak ben. Üç tane lazım. İki tane çıktı. Maden neymiş ki bu? Maden bulmak. Ben maden. Nerede olmak maden. Bu olmak maden. Ev olmak nerede? Ev olmak orada. Maden olmak burada. Tamam, saçma. Şu maden ineceğiz arkadaşlar. Atla ölmedik. İşte bu benim ilk üçüncü bölümüm. İlk bölümümüz. Üçüncü bölüm. Ve yanında gitti kül oldu.
Babaya bunu göndereyim mi alsın? Ha?
Su odunlar bana için çok lazım arkadaşlar. Odunlar crafting table yapmaya işe yarıyor ama aşağı düştük. O yüzden kaldık. İnmeyeceğim aşağıya. Benim yukarı çıkmam lazım bir türlü şimdi. Blok lazım. Blok kazıyorum onun için arkadaşlar. Kas, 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 kas. Blok lazım. Blok olmak lazım. Lazım olmak blok. Blok. Blok, blok, vlog, vlog çekermiş gibi blok, blok, blok. Şöyle blok, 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 blok. Ya bu ne gıcık bir şey. Minecraft en çok sinir olduğum şey su. Gıcık şey su. Blok, vlog çekmek, kaan, kaan çekmek, vlog. Ne kadar saçmayız değil mi? Çekmek vlog, kaan çekmek vlog, vlog çekmek kaan, kaan niye çekmek vlog, kaan. Tamam, saçma olmak yok artık. Nerede? Burada, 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 buraya attım. Buraya. Hey! Ne yaptım? Bak. Tepemdekini blok kırmam lazım. Kırıl. Blok yok demek. Neden blok? Niye blok bunu bana yapmak? Üf. Arkadaşlar öbür videomu izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Abone. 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 Lütfen abone olun. Abone olun. Abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam. Tamam. Şuraya. Buradan. Hatta arkadaşlar parkur isterseniz parkur videosu da çekebilirim. Arkadaşlarımla birlikte. Eğer onlar da isterse. Ya da Skywars gibi dediğim gibi çekebilirim. Onu da siz istersiniz. Yani her şey siz isterseniz. Yeter ki beğenmeyi unutmayın ve isteyin. İstek. Onlar istemek istek. İstek, istemek, istemek.
Kömürüm yok. Neden yapmak bana? Niye yapmaksın bana? Lütfen yapma bunu bana. Yaptım sana, yapma sana. Yapa gel. Arkadaşlar televizyon sesi geliyor olabilir çünkü televizyon izliyorum. O yüzden lütfen bağırmayın. Sessiz olun. Size diyorum. 3 tane ayrı. 3. Kova. Kova olmak lazım. Lazım olmak kova. Koş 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 koş. Şunu kaynağı. Kaynağında. Çevir. Buraya da bir tamam. Koş. Reklam girdi arkadaşlar. Videoyu durdurup başlattım arkadaşlar. Biraz koyup şöyle yapayım.
Ben kurallara saygı
Bir tane su koydum şöyle.
Olmaz dedim. Tamam, bu kadar yeter. Benimle sadece emirlerime uyacağına söz verirsen gelebilirsin.
Bir tane daha su lazım burada buraya.
Bir kural değilse kurallardır.
Ne yapalım?
Bir adım uzaklaşacak olursan böyle yaparım.
Şuraya koy. Biliyorsunuz biraz minik olacak arkadaşlar. İlk bölümümüz olduğu için. Ondan sonra büyüteceğiz tabii. Otomatik tarla falan yapacağız.
Tamam. Ama eve döndüğümüzde temizle tabii edersin.
Otomatik, otomatik, to. Yanlışlıkla koyduk buraya. Zıpla.
Affedersiniz. Belki dedim.
O zamana kadar şunları kıralım. Tamam.
Vay canına. Şuna bak diye.
Şimdi sonra ilk sıra bu olacak. İlk sıra.
Vay canına.
İlk sıra evet olacak. Çekil. Şöyle olacak.
Sonunda.
Yine
İşte güvende.
bu olacak.
Çabuk olun. Baykuş bizi görmeden Silky'yi kaleye götür.
Yine olacak. Şimdi olacak. Okey, tamamdır. Tarlamız böyle olacak arkadaşlar. Böyle yapacağım bir tane. Ah, kırıldı. Niye her şey beni buluyor ha? Tamam, yapmam lazım şimdi. Chest boş. Buna bakalım. Yanlış yere blok koydum. Niye? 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 Sorun yok. Na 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 na.
Silky'nin mantosunu bulmakla kaldım. Bizzat Silky'yi de aldı gitti. Yaşasın. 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 Şimdi Silky bizi eve göndermek için şarkısını söylemeden önce onu kendi şarkılarımızdan birkaçıyla eğlendirelim.
Son.
Dostlar, seçim sizin. Önce kim başlıyor? Zorla. Söyle. Hayır. Ana gösteriden önce moralleri yüksek tutmalıyız. Öyle değil mi Tilki? Elimden geleni yapacağım. Morty'ye başlaması için işaret ver oğlum. Hadi.
Videoyu az sonra bitireceğim. Çünkü YouTube çok fazla video süre video çektirmiyor. Az çektiriyor. Ama şu bir tane yapıp videoyu bitireceğim. O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. Yoksa videoyu atamam. Ben videoyu durdum sonra ben tarla yapıp devam ettim. Bitirdim tarlayı. Lütfen like atınız videolarıma. Ve abone olunuz kanalıma lütfen. Rica öneririm. Lütfen. Bitti. Hadi güle güle.